on bir yaşlarındayken iskelede bir tomruk salında oynuyordum. Tomruk salı birkaç tomruk derinliğindeydi. Oynarken tomruklardan birine yaslandım ve o sırada geçen bir kargo gemisinin dalgası tomruğu aniden kaldırarak beni okyanusa fırlattı. Üzerimde ağır bir kışlık mont ve ağır botlar vardı. Üstelik yüzme bilmiyordum. Okyanusun dibine doğru batarken tomrukların arasındaki ışığı yukarıya bakarak gördüm. Yüzeye doğru çıkmaya başladığımda tomruklar arasında boşluk olmadığı için yukarı çıkamıyordum. Tekrar sahildeki küçük lagünün dibine doğru batmaya başladım. Yüzeye doğru ikinci kez yükseldiğimde tomruklar arasında küçük bir açıklık gördüm. Ama yüzeye yaklaştığımda tomruklar hareket etti ve aralarından geçemedim. Tekrar okyanusun dibine doğru batmaya başladığımda bir ölüme yakın deneyim yaşadım. İlk olarak kendimi sınıfımdaki boş koltuğuma bakarken gördüm. Öğretmenim sınıfa, benim bir gün önce boğulduğum için okula gelmeyeceğimi söylüyordu. Ardından güzel bir müzik sesi duydum, etrafımdaki balıkları fark ettim ve parlak bir ışık gördüm. Sonra birden kendimi tomrukların arasında yüzeye çıkmış, bir tomruğa tutunmuş ve yardım çağırırken buldum. İki tomruk işçisi ve babam beni kurtarmaya geldi. Babam, tomruğu sıkıca tuttuğum için beni kurtarırken epey zorlandıklarını söyledi. Babamın ıslak kıyafetlerimi çıkardığını ve beni bir battaniyeye sararak eve götürdüğünü hatırlıyorum. Annem, babama beni salda oynamama izin verdiği için kızgındı. Sonra birkaç gün boyunca karanlık bir odada yatakta kaldım. Ta ki kalkmama izin verilene kadar.
Yatmaya hazırlanmak için banyodaydım. Tam o sırada başım döndü. Tabureye oturdum, yüz havlumu aldım. Üzerine soğuk su döküp yüzüme ve boynuma koydum. Daha iyi hissedeceğimi düşündüm ama terlemeye başladım. Sanki başımdan bir bardak su dökmüşüm gibi ter akıyordu. Başımın dertte olduğunu anladım. Yardım almam gerektiğini biliyordum. Banyo kapısına kadar gittim, kapıyı açtım ve eşimi çağırmaya çalıştım. O, oturma odasındaki koltukta derin uykudaydı. Adını söylemeye çalıştım ama sesim kendi kulağıma fısıltı gibi geldi. Bu yüzden Tanrım beni asla duymayacak, dedim. Ama aniden eşim koltuktan fırladı ve bana koştu. Ona sadece yatağa götürmesini söylemeye çalıştım ama hatırladığım tek şey sadece kelimesini söyleyebildiğim. Tek bir kelime.
Eşim yere yığılırken ona onu sevdiğimi söylediğimi, sonra da bilincimi kaybettiğimi anlattı. Gözlerim açıktı. Nefes almıyordum ve nabzım bulunamıyordu. Sonra kendimi hala banyo kapısının eşiğinde, eşimin yatak odasından oturma odasına koşturmasını izlerken buldum. Söylediği her şeyi duydum ve yaptığı her şeyi gördüm. Eşim ambulans gelene kadar beni canlandırmaya çalıştı. Tansiyonum düşüktü ve geri dönüyordum, dediler. Bedenimi hiç görmedim ama bedenime geri döndüğümde düşme hissi yaşadım. O muhteşem huzur hissi kaybolmuştu. Olanları eşime anlatmam yaklaşık iki hafta sürdü.
Sabah saat ikiden sonra araba kullanıyordum ve bir telefon direğine çarptım. Arabam hurdaya döndü. İtfaiye ekipleri geldiğinde ölmüştüm. Rüya gördüğümü sandım çünkü onların konuştuklarını duyuyordum. Bir itfaiyecinin öldüğümü söylediğini duydum. Yükselmeye başladım. İtfaiyecinin beni kurtarmaya çalıştığını gördüm. Her yerim kan içindeydi. Bedenimin üstünde her şeyi izliyordum. Daha da yükseğe çıkmaya başladım. Hiç bu kadar huzurlu hissetmemiştim. Bu, insanın isteyebileceği en güzel huzurdu. Bulutların içine doğru süzülüyordum. Ailemi ve tanımadığım ama bir şekilde tanıdık gelen başka insanları gördüm. Parlak bir ışık ve birçok insan vardı. Herkes bulutların içinde duruyor ve gülümsüyordu. Huzur hissediyordum. O yer çok güzel ve sakindi. Işığa doğru süzülüyordum ama on dört yaşımda vefat etmiş olan babam henüz vaktimin gelmediğini, beni sevdiğini ama geri dönmem gerektiğini söyledi. Sonra kendimi hastanede uyanmış buldum. İtfaiyeciler benimle sürekli şaka yapıyor, yürüyen ölü diye sesleniyorlardı. Ama sonrasında tuhaf şeyler olmaya başladı. Küçükken başkalarının göremediği şeyleri görürdüm. Örneğin yaşlı bir kadın vefat etmişti ama onu görmeye devam ediyordum. Rüyalar görüyordum ve bazen bu rüyalar gerçek oluyordu. Şimdi ise geceleri neredeyse hiç uyuyamıyorum çünkü rüyalarımın çoğu gerçek oluyor. Geçen yıl büyük bir şehri vuran kasırga hakkında bir rüya görmüştüm. Tek yanılgım ismiydi. Kasırganın isminin başka bir isim olacağını sanmıştım ama bir sonraki kasırgaydı. İnsanların yanına yaklaştığımda onların ölüp ölmeyeceğini hissedebiliyorum. Herkes beni seviyor, ruhlar sürekli evime geliyor ve benimle vakit geçiriyor. Olayları olmadan önce biliyorum çünkü onları önceden rüyamda görüyorum. Son zamanlarda beni rahatsız eden şey, sürekli on dört sayısını görmem ve bunun bir anlamı olduğunu biliyorum. Cennetin var olduğunu biliyorum.
Basit bir ameliyat için hastaneye gitmiştim. Ameliyat sırasında hemşirenin doktora tansiyonumun hızla düştüğünü bağırdığını duydum. Doktor hemen yanıt vermedi ve hemşire iki kez daha bağırdı. Sonunda doktor, "Yatağı şok pozisyonuna getirin," dedi. O sırada bedenimden ayrılmış yukarıda süzülüyordum ve yatağımda yatan bedenimi görebiliyordum. Hemşireler ve doktor yatağın yanında duruyordu. İki küçük çocuğum olduğu için ölmemem için Tanrı'ya yalvardığımı hatırlıyorum. Tanrı'ya, "Bebeklerim, bebeklerim, lütfen Tanrım, bebeklerimin bana ihtiyacı var," dedim.
Sonra kendimi tekrar yatağımda buldum. Bu çok güzel bir deneyimdi. Bugün düşününce komik geliyor. Çünkü o kadar güzeldi ki eğer çocuklarım olmasaydı muhtemelen yolculuğuma devam eder geri dönmezdim. Şu an çok hastayım. Birçok sağlık sorunum var ve sürekli ağrılar çekiyorum. Çok acı çekiyorum. Bu yüzden bir sonraki yolculuğumu sabırsızlıkla bekliyorum. Orada beni bekleyen birçok insan var. Çocuklarım artık büyüdü. Güzel bir hayat yaşadım. Umarım deneyimim bu hikayeyi okuyan herkese ışık tutar. Unutmayın, korkulacak hiçbir şey yok.
on dört Mart iki bin beşte akşam saat beş civarında büyük bir kalp krizi geçirdim. Doğru dürüst nefes alamıyordum ve çaresizce hava almaya çalışıyordum. Hemen sağlık ekipleri çağrıldı. Geldiklerinde üzerime büyük bir elektrikli cihaz yerleştirdiler. Bu çok acı verdi ama nefes almam biraz düzeldi. Hızla ambulansa bindirildim ve en yakın hastanenin acil servisine götürüldüm. Yolda bilincimi kaybetmişim. Uyandığımda yoğun bakım ünitesindeydim ve üç gün geçtiğini öğrendim. Tarih on yedi Mart iki bin beş Perşembeydi. Bedenime bağlı çok sayıda tüpü rahatsız etmemem için bir süre tıbbi olarak komaya sokulduğumu söylediler. Doktorlar, yaşamaya devam etmek istiyorsam, üçlü bypass ameliyatı ve labirent operasyonu geçirmem gerektiğini bildirdi. Eşime ve bana ameliyatın tehlikeli olduğu ve hayatta kalma şansımın yarı yarıya olduğu söylendi. Ancak zatürre olduğum için ameliyatın yapılabilmesi için bunun geçmesi gerekiyordu. Ameliyat sonunda yirmi dört Mart'ta gerçekleşti. Ameliyattan birkaç gün önce ölüme yakın deneyimimin detaylarını net bir şekilde hatırladım. Bu deneyimi on dört Mart'ta acil serviste kardiyomonitöründe kırk dört saniye boyunca düz çizgi çektiğim sırada yaşamış olmalıyım. Hastane yatağında yatarken her şey net bir şekilde aklıma geldi ve bu anıyı zihnimde yeniden yaşarken tüylerim diken diken oldu. İlk başta şimdiye kadar gördüğüm en koyu karanlık vardı. Öyle karanlıktı ki önümde bir santim bile göremiyordum. Sonra parlak, göz kamaştırıcı bir ışık belirdi. Beyaz, mavi ve sarı renklerde son derece canlıydı. Çok geçmeden uçsuz bucaksız bir çiçek tarlasının üzerinde süzülüyordum. Bu çiçekler hektarlarca alanı kaplıyordu ve çok güzeldi. Daha önce hiç görmediğim renklerdeydiler. Manevi bir formda gibiydim. Çiçek tarlalarının yaklaşık bir metre üzerinde süzülüyordum. Kokularını da alabiliyordum ve muhteşem bir aromaları vardı.
Sonra tekrar parlak bir ışık belirdi ve beyazlar içinde bir adamın silüetini gördüm ama yüzünü göremedim. Bana çok özel şeyler söyledi. Ardından hızla kayboldu ama söylediklerinden iki şeyin kesin olduğunu biliyorum. Birincisi, ölümden hiç korkmamam gerektiği, ikincisi ise gelecekte iyi ve kötü şeylerin olacağı, hatta İsa Mesih'in bu dünyaya tekrar geleceği tam tarih. on dört Mart iki bin beşte yaşadıklarımı başkalarıyla paylaşmam gerekip gerekmediğinden emin değilim. Yoksa bu sadece bana mı özeldi? Bu söylenmedi. Tünel görmedim. Tanrı'yı, İsa'yı ya da melekleri görmedim. Cennete gitmedim. Hayatım gözlerimin önünden geçmedi. Ne de acil servisteki sedyede kendimi beden dışı bir deneyimle gördüm. Olanlar tam olarak burada anlattığım gibiydi. Sadece beyazlar içindeki adsız adamın bana ölüme yakın deneyimim sırasında anlattığı daha çok şey hariç. Bunun gerçek olduğunu biliyorum. Çünkü kalp krizinden önce ölümden, hastanelerden ve ameliyatlardan çok korkardım. Artık bu korkularım hiç yok. Dahil olan iki doktor hayatta kalmamın bir mucize olduğunu söyledi. Böylesine bir krizden sağ çıkmama inanamıyorlardı. Kalbim artık yüzde kırk hasarlı ve tehlikeli şekilde büyümüş. İsterseniz belgeler, grafikler ve benzerleri, ayrıca ilgili doktorların isimlerini ve kardiyo monitöründe kırk dört saniye boyunca düz çizgi çektiğime dair kesin kanıtlar sağlayabilirim.